إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من النار. Allah Subhanahu ve Teala hamd edelim. Allah Subhanahu ve Teala şükredelim. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesine, sahabelerine, tabi tabiinlere Allah'ın selamı ve rahmeti onların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, geçen hafta biliyorsunuz Ramazan ayıyla alakalı içinde mağfiret günleri bahsettim. İnşallah biiznillah bu hafta sizlere ki son hafta gibi Ramazan'ın son günleri bahsedelim. Çünkü günler artık yavaş yavaş e, bitmektedir. O bitmenin sebebi ameller bitmiyor, ecirler bitmiyor. Bilakis Ramazan ayı gidiyor. Ramazan ayı giderken yapacağımız bazı işler var. Ki bu da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinden bir bölümünü bahsettim. Bu da Selman İbni Faris'in hadisiyle. Peygamber Aleyhisselam daha Ramazan'ın başında Şaban ayının son günlerinde hutbesini yaparken oradaki üç özelliği Ramazan'ın dalışından bahsetti. Bir, Ramazan ayı rahmet ayıdır. Başı rahmet, ortası mağfiret, Yani ortası bağışlanmak. Ama diğeri de var değerli kardeşlerim. Sonu da, sonu da cehennemden kurtulmaktır. Cehennemden kurtuluştur. Ya da kurtuluş günlerinde bulunmaktayız. Acaba nedir bu kurtuluş? Nasıl bu günler kurtuluş? Sebebi nedir kurtuluş? Yani bizim kurtuluşa ermemiz için, kurtuluşa gitmemiz için, cehennemden korunmamız için nasıl Ramazan'ın yirminci gününde başlıyor son on günün yapılan amelleri ve içindeki o amelleri yaparken Allah'ın razı olacağı şeklinde yapmaktayız. Ve bunlar bizim vesile olması cehennemden kurtuluşun sebepleridir. Buradaki özelliği anlayacağız. Çünkü kurtuluş, ebedi bir kurtuluş. Allah bizden istiyor ebedi bir kurtuluşu. Sadece özel olarak Ramazan ayının içinde değil, Ramazan dışında da devamlı Allah Subhanahu ve Teala'nın emrettiklerini yerine getirmektir. Yani bu konuyla alakalı hepimiz biliyoruz ki bu hadisi okuduğumuz halde cehennemden kurtuluş, onun azabından kurtuluş ancak dünyada yapacağın işlerdirler. Bakın dünyada yapacağın işler. Bunlarla da inşallah bugün size bizim sorumluluklarımızla alakalı. Ne bizde sorumluluk var ki kurtuluşa eren sebeplerden ve oluşacak. Allah'ın Allah'ın kitabında bizlere ne kadar ayetler bunlar için delil vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ne kadar bunlar için bize delil vardır. Ki gözümüzü açalım, kalbimizi açalım, kulaklarımızı açalım ki onu işittikten sonra kalbimize yerleştirelim bu amellerimize değerli kardeşim. Büyük kurtuluş, kurtuluşa ermek, kurtuluşa erenlerden olmak. Kur'an-ı Kerim'de sık sık Allah Subhanahu ve Teala bize bildirmektedir. Önemini neden kurtuluş? Çünkü yapılan bu tekrar insanın önüne yüce bir ideal diyor. Bir örnek konumu diyor. Ebedi bir ideal, edebi ebedi bir kurtuluş. Müslüman için geçici hevesler, istekler, arzular ötesindedir diyor. En büyük sebep kurtuluştur. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Teala büyük kurtuluşu dünyada Allah'ın kuluna kötü fiilleri işlemekten korumasıdır. Peki nasıl korunacak kul? Ki Allah Subhanahu ve Teala kul kendini koruduğu zaman Allah Subhanahu ve Teala onu koruyacaktır. Ahirette de günahları örtüp silmesi onu rahmetine ulaştırmasının sebebidir. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Mü'min suresinde dokuzuncu ayette şöyle diyor. Onlar ki kötülükten koru, onları kötülüklerden koru. O gün kim kötülükten korunmuşsa hiç şüphesiz ki ona merhamet etmişsindir. Ve bu büyük kurtuluşun ta kendisidir. Bu kötülüklerden korunmak. Biz bugün kötülüklerden nasıl korunacağız? Bunun dışında, Ramazan dışında da korunmamız gereken kötülükler nedir? Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette şöyle diyor. Eğer siz büyük günahlardan korunursanız Allah küçük günahlarınızı bağışlayacak. Büyük günah şartınla korunacaksın ki Allah Subhanahu ve Teala seni korusun. Allahu Teala başka bir ayette diyor ki iman edip salih amel işleyenler gelince Rablerin onlara merhametine dahi eder. Allah onlara merhamet edecek. Ne için merhamet edecek? Nasıl merhamet edecek? Yaptıkları işlerinden dolayı iman edecek ve salih amel işleyecek. Allah Subhanahu ve Teala bahsediyor. Yani Allah Subhanahu ve Teala Fetih Suresi beşinci ayette Allah Azze ve Celle şöyle diyor. O müminler ki, mümin erkek ve mümin kadınlar, altlarında ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennete sokmak ve onların kötülükleri örtmek için bu Allah katında en büyük kazanç kurtuluştur. Bak Allah Subhanahu ve Teala burada müminlere ebedi hayat. Değil dünya hayatında altmış sene veya yetmiş sene, yüz sene. Ebedi bir hayat. Altlarında ırmaklı akan cennetlere sokmanın sebepleri ne var? İyi iman edip salih amel işlemeleriyle alakalı. Allah Kur'an-ı Kerim'de kurtuluş reçetesi olarak haber verdiği bazı ameller de şöyledir. Şimdi bu amellerin kurtuluş reçetesi verilmesinin sebepleri var. Bir, Allah Kur'an'da kendi rızasını arayan herkese kurtuluş götüren yolları gösterir. Arayan, arayan, adam istemezse arasın o kurtuluş yolunu, bilakis o delalet yolunu istiyor.
Sapıklık yolunu istiyor. Rahmetiyle onları karanlık, karanlığın derinliklerinden aydınlığa çıkarır ve dosdoğru bir yola yönetir. Allah Subhanahu ve Teala Maide suresi on altıncı ayette şöyle diyor. Allah onlara kitap ve Resul'e rızası uyanlar yoluna en doğru olanı iletir. Onlar izniyle karanlıktan aydınlığa çıkarır ve dosdoğru yola hidayete erer. Şimdi herkes hidayete erişmesi için yönlenirse Allah Subhanahu ve Teala ona hidayeti verecektir. Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette, bu Maide on altı, yüz on dokuzda da Allah Subhanahu ve Teala başka bir nedeni bahsediyor. Burada kendi rızasını arayan, yani Kur'an'da kendi rıza arayan herkese kurtuluş. Ama ikincisi Allah'ın kulda razı olması için işte en büyük kurtuluş da var. Bu da Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Bugün doğruları, doğruluklarının fayda verecek gündür diyor. Hangi gün? Kıyamet günü. Onların altlarında ırmaklar akar ve içinde ebedi kalacaklar cennet vardır. Allah onlardan, onlar da Allah'tan razı olmuşlar. Bu büyük bir kurtuluş. Kimleri bahsediyor değerli kardeşlerim? Sahabeyi bahsediyor. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala'nın istediklerini yerine getirdiler. Allah da onlardan razı oldu. Peki onlar ne yaptı da Allah onlardan razı oldu değerli kardeşlerim? Onlar ne yaptı? Yani boş yerine mi uğraştılar? Biri başka bir işlerle mi? Dünyayla ve dünyanın içindekilerle mi uğraştılar da kurtuluşa erdiler? Allah'a razı olan kullardan oldular. Hayır. Onlar Allah'ın istediklerini ve peygamberin gösterdiği yolda gittiler. İşte o kurtuluş yoldur. Sen bugün kurtuluşa ermek istiyorsan Ramazan'dan sonra devam etmen gereken bir şey var. İmandır. İman üzerine kalmak, sabit kalmak. İman üzerine kaldın mı ondan sonra Allah diyor sana salih amellere sarılasın. Bunlar olmadığı müddetçe yarına eski bir cahiliye dönemine de döneceksin. Nasıl Ramazan'dan önce cahiliye dö- dönemin vardı, aynısına döneceksin. Yani kafirlerin bir hayatına döneceksin.
Kafirlerin amellerini işleyeceksin. Sen bir kere buna bunu düşünmedin mi? Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala Hadid suresinde de diyor. O gün mümin erkekler ve mümin kadınlar nurlarına önlerinden koştuğunuz ve sağlarından amel defterleri aldıkları görürsün de. Amel defterini sağdan. Onlar der ki bugün müjde, müjdedir. İçinizde ebedi kalacağınız altlarında ırmaklar akan cennetlerdir. Bu büyük kurtuluş kazancın ta kendisidir. Dedik ya, kazanç, cehennemden kurtuluş. Sana diyor ey kul, ey Müslüman kardeşim, sana gösteriyor kurtuluş yollarını ama sen aramıyorsun. Sen istemiyorsun o kurtuluş yolları. Sen dalalet yollarını istiyorsun. Allah Azze ve Celle başka bir yolları da bahsediyor bize. Allah'a ve Resulüne itaat edenler. Allah'tan korkup ona karşı takva sahipleri. Hepsi sıralama. Neden değerli kardeşlerim? Çünkü bunlar bizim hayatlarımıza uygulamamız gereken noktalardır. İşte bu kurtuluşa erecek olanlardır. Allah Subhanahu ve Teala Nur suresinde elli ikinci ayette ne diyor? Kim de Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'a saygıyla korkar ve azabından sakınırsa, işte bunlar kazançlı olanların ta kendileridir. Bu aralarda Allah'ın hükmüne, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiğine iman edip değerli kardeşlerim, aralarında hüküm versin diye Allah ve Resulü'nü çağırdıkları zaman müminleri tek sözü işittik ve itaat etmek demiştir. Kurtuluşa ulaşanlar işte bunlardırlar diyor. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de Nur elli birde diyor ki, aralarında hükmetmek için Allah ve Resulüne davet edilen müminleri sözü işittik ve itaat ettik demeleri. İşte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Allah Subhanahu ve Teala bahsediyor. Allah Subhanahu ve Teala bunları birkaç tane bahsedeceğim daha. Çünkü konum daha bazı ayet ve hadislerle alakalı. Çünkü bunun yolları var. Yani kişinin kurtuluşu için görev ve sorumluluklarından bazıları da var değerli kardeşlerim. Allahu Teala başka bir ayette ne diyor? Ey iman edenler! Size elem bir azaptan kurtaracak bir ticaret göstereyim mi? Yani bir ticaret, yani bugün mal mülk, ticaret istiyor yaparsın, çok para kazanarsan, çok mal mülk edinirsen, bu dünyadan sonra başka bir dünyaya bu malı mülkü getirecek mi? Getirecek mi? Bir kefenden başka bir şey getiremiyor.
Çıplak doğdun, çıplak olarak gidiyorsun. Hangi ticareti? Allahu Teala size Allah ve Resulüne iman edin. Allah ve Resulüne iman edin. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda mücadele edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır. Günahlarınıza mağfiret buyurur. Ve sizi altında ırmak akan cennetine, adın cennetine, hoş hoş meskenlere koyar. İşte kurtuluşun ta kendileri bunlardırlar. O ticaret hem azaptan kurtulacaksın, en büyük bir ticaret kazancı sana vardır. İşte müminlerin kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlar içinde, huşu içinde. Onlar ki boş yer, yerlere, şeylerden yüz çevirirler. Onlar zekat verirler. Onlar iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ve erleri sahip olduğu cariyeler dışı bunlar ilişkilerinden dolayı kınanmış değillerdi. Şu halde kim bunun ötesine gitmek isterse işte bunlar da haddi aşan kimselerdir. Onlar ki emanetleri ve ahiretlerinde riayet ederler. Ahitlerini riayet ederler. Deme emanetlerini ve söz verdiklerini yerine getirirler. Onlar namazlarını korurlar. İşte bu asıl bunları varis olacaklar. Firdevs cenneti. Orada ebedi kalacaklardır. Bunlar hep ayetler bize Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşun noktası. Ne sayı acaba saydık buradaki bütün ayetlerde bahsediyor. Bir tane saymadı. İmanı saymadı. Salih ameli saymadı. Takvayı saydı. Allah ve Resulüne imanı saydı. Allah ve Resulüne itaati saydı. Ve nice nice şeyleri saydı. Sen bunu hiç düşünmüyor musun? Sen de o reçete alasan, o kurtuluş reçeteyi okuyasan. Ama cehennemden kurtuluşun reçetesi bunlardırlar. Yapacağın amellerdirler. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de gene diyor ki bunlarla alakalı. Ey iman edenler! Şimdi dönüyor iman edenler. Ruku edin. Secde edin. Normal Ramazan'da ruku edersin. Secde edersin. Yani cemaatle namazı kılarsın. Rabbinize ibadet kulluk edin. Ve hayır işler yapın ki kurtuluşa eresiniz. Bak Allah diyor, hem ruku edesen, hem secde edesen, hem ibadet edesen, devam edesen. Devam ettikten sonra arkasında hayır işleri yapasan. Bunlar kurtuluşun ta kendileridirler değerli kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette diyor ki iman eden, hicret eden, günahlarından hicret eden, kötülüklerden göç eden, Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla savaşan kimseler Allah katında en büyük derece sahiptirler. İşte bunlar kurtuluşa erenlerin ta kendileri. Tövbe yirminci ayet. Bakın ayetler sadece birkaç ayet bahsetti bize bunlar. Konu üzerine. Hiçbir hadis bahsetmedi. Bu kurtuluşun reçetesinin hadisleri de var. Yani buradaki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadislerinde ikinci hutbemizde bahsedeceğiz. Ve bizlere kurtuluş için görev ve sorumluluklarından bazılarını da bahsedeceğim ikinci hutbemizde. Berekallahu li ve lekum fil Kur'anil Kerim. Nef'ani la ve yakum bima fihi minel ayati ve zikril hakim. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullah li ve lekum ve lisairil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat. Festagfiru innehu huvel gafurur rahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bizlere kurtuluş için örnekleri çok var. Ben birkaç tane bahsedeceğim ki en önemlilerdendirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına sahabi geliyor. Diyor ki ey Allah Resulü, kurtuluşumuz nasıl olacak sorusunu sorar. Sahabe Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sorduğu zaman acaba Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne cevap verecek? Şimdi bazı amelleri cevap verdi Peygamber. Hangi amel? Bir, belki biz bugün çok kolay bize gelecek. Ama hepimize önemlidir. Peygamber aleyhisselam dedi ki dilini tut. Bak dilini. Birinci amel. Evini misafire aç. Yani ikram et. Misafir gelsin. Aç. Üç. Günahların da varsa onlar için ağla. Günahlarımız çok. Günahlar için ağlayabiliyorsun. Yani sen düşün, dünya hayatında günahla batmış. Oradan çıkamayın. Ondan çıkman için Allah sana fırsat veriyor. Tövbe edesen, istiğfar edesen, Allah'a dönesen. Bu reçete o. Peygamber bahsediyor. Bunu Tirmizi'de Zuhd kitabında bahsediyor.
Yine İbn Ebi Dünya'nın kitaplarında, kulliyasında deniliyor. Tehlike bile görerseniz doğruluktan ayrılmayın. Yani tehlike görürseniz doğruluktan ayrılmayın. Zira kurtuluşun doğruluktandır. Kurtuluş dahi göreseniz yalandan kaçının. Zira asıl tehlike yalandır. Burada ise yalanın haramı bahsediliyor. Şimdi bir yerde değerli kardeşlerim düşünün. İyiliği emretmek var bir yerde. Bir de kötülükten men etmek var. Bir yerde Allah'ın emirleri var. Bir yerde Allah'ın yasakları var. Sana diyor ey kul, Allah'ın emirleri yerine getir. Çünkü, çünkü Lokman Aleyhisselam oğluna tavsiye ederken Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresinde çok bahsediyor. Ne bahsediyor? Ey oğlucum, namazı dosdoğru kıl. İyiliği emret. Kötülükten men et ve kaderinde ne varsa sabret. Biz bugün namazı nasıl eda edebiliyoruz? Tam hakkıyla yerine getirmemiz için. İyiliği nasıl emre yapıyoruz? Kendimiz işleyeceğiz. İnsanlarda. Kötülükten nasıl kaçınacağız? Kendimiz o kötülüklerden kaçınacağız. İşte bunun amellerdirler değerli kardeşlerim. Kurtuluş için görev ve sorumluluklardan bazıları. Bir değerli kardeşlerim, Rabbimizden gelen hidayet. Allah bize hidayet verdi. Ona uymalı ve bu konuda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gezgi, izlediği yoluna takip etmeli. Onların hidayeti önderleri ve imamlarıdır. Her biri hayatın bir farklı imtihana do- dolanmıştır. Ancak hepsi tek bir davası vardır. Allah'ın dinini yüceltmek. Bizler bu sebebi en değerli hasenat, en güzel iyilik, en güzel örnek, model olarak şahsiyetlerden Adem Aleyhisselam'dan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin hayatının hidayete yaşamak sebeplerine örnek olarak izlerinden yürümeliyiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de İslam'ı belirli bir kıvama erişmesinden sonra komşu devlet başkanları ebedi kurtuluş çağrısı olarak İslam'a davet mektupları göndererek İslam, Müslüman, İslam, Müslüman ol, kurtuluşa mesajı vermiştir. Bugün kurtuluşa, hidayete çağırmamız, insanları doğru yola çağırmamız, irşat etmemiz gereken bizleriz. Ama maalesef bu da bizde kaybolmaktadır değerli kardeşler. O kurtuluşa peygamberleri yoluna çağırmaktır. Bizler hem kendimizi iyi, hem kendimiz iyi Müslüman olmak için çalışmalı, hem de imkanımıza göre bugünkü dijital iletişim araçları uygun bir şekilde kullanarak insanlara İslam'ın evrensel mesajını ulaştırmalıyız.
Canınız cehennem anlayışına doğru olmadığını bilmeli. Her insan cennete girmek için uzatımızı uzatıp, uzatıp elimizi kendi cennetimize uzanmış el olduğunu unutmayalım değerli kardeşlerim. Çünkü bunlar bizlere bir davet edelim. Herkesin, her insan dünyada nimetlere çağırdı şu ortamıza. Biz insanlara selamet yurdu olan cennete çağıracağız. Gerçek kurtuluş cennet olduğunu, dünyada kurtuluşun geçiciliğini açıklayacağız. Biz bu dünyada kurtuluşa çağırmamız için vesileyiz. İki, sahabe neslini kurtuluşa erenlerin öncüleridirler. Onlar ki ilk iman eden, ilk kurtuluşa davasına ilk erişen kişilerdirler. Çilesini çekenler. Allahu Teala Tövbe suresi yüzüncü ayette onların bu hallerini övüyorken iyilik ve doğruluk yolunda onların yollarını kurtuluş erecek kişilerden müjdelemektedir. Bir kısmı dahi hayattayken cennetle müjdelendiği bu seçkin sahabeler, insanlar cennete taşıyacak amelleri araştırmalıyız. Bizler sahabeleri iyi tanıyarak onların izlerine sürmeliyiz. Her ay bir sahabe, her ay bir sahabeyi gündemimize alarak sahabenin gündemimize taşımak, bugünün sahabelerini olmaya gayret etmeliyiz. Ama nerede? Gündem edilmiyor. Neden değerli kardeşlerim? Çünkü onlar Allah Resulü'nün yanında yetişmişlerdir. Onlar da böyle kurtuluşa erenlerden, cennetle dahi yeryüzünde müjdelenen on sahabi var. Üç, toplumumuza hidayete çağıran, ona cennete götürmüş gayret eden kimselerden olmalıyız. Rabbimize iman eden kullardan hidayete vesile kılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a yemin ederim ki senin aracınla tek bir kişinin hidayete ermesi senin için kırmızı develerden daha hayırlıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ali'ye demişti. Rabbimizden hidayet istemeliyiz. Ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua yapıyor. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Müezzinler ezan okurken hayyâlel felah, haydeyin kurtuluşa dediği zaman Allahümme ec'alni minel muflisin, Allahümme ec'alni minel muflisin, Allah'ım bizi kurtuluşlardan, Allah'ım bizi kurtulanlardan eyle de diyebiliriz. Allah'ım bizi kurtulanlardan eyle demeliyiz. İbn Hacer'in kitabında bahsediyor.
Ezan, namaz, çağrı cevap verip kurtulanlardan olmak için, yani camiye girip cemaat vakti namaz kılarak Allah rızası kazanmaya çalışabiliriz. Bunlar kurtuluş reçeteleri değerli kardeşlerim. Bu hem kendime hem sizlere bir vesile, kurtuluşun günleri olduğu için bu amelleri yapmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Ve ameller devam ediyor. Bu Ramazan ayı içinde olduğu gibi Ramazan'dan dışında da devam ediyor. Allah Subhanahu ve Teala bizleri hidayette sabit kılsın inşallah. Allah Subhanahu ve Teala bizlere bu ay ve bu ay dışında hayırlı ameller bizlere nasip etsin. Allah Subhanahu ve Teala kalbimize imanı, ihlas ve zühdü yerleştirsin. Kalbimize her bir kötülük versin. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'idukum leallekum tezekkerun ve aqimus salat.